Merhaba gençler, artık yeni ünitemiz basit makineler. Bu dersimizde basit makinelerin genel özelliklerini ve makaraları öğreneceğiz. Ardından da soru çözümü yapacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım gençler. Makaralar. Evet, basit makine nedir? Uygulanan kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve şiddetini değiştirerek iş kolaylığı sağlayan araçlara basit makine denir. Tanımdan ne anladığımıza bakalım. Bakın, kuvvetin yönünü değiştirebiliyor. Kuvveti aşağı yöne asıldığımızda yük yukarıya çıkıyor. Kuvvetin doğrultusunu değiştirebiliyor. Buradaki şeklimizde uyguladığımız kuvvetin doğrultusu değişerek bu şekilde olmaktadır arkadaşlar. Şimdi de şiddetini değiştirmeye bakalım arkadaşlar. 100 Newton'luk yükü 50 Newton'luk kuvvetle çekebiliyoruz. Kuvvetin şiddetini de değiştirebiliyoruz. Şimdi temel basit makine bilgilerine bakacağız. Basit makineler tek bir kuvvet çeşidini kullanır arkadaşlar. Basit makineye uygulanan kuvvete giriş kuvveti, basit makineden elde edilen yüke ya da dengeleyen kuvvete çıkış kuvveti denir. Arkadaşlar şunu unutmayın. Uyguladığımız kuvvete giriş kuvveti, dengeleyen kuvvete yük denir. Yani çıkış kuvvetiyle yük aynı şeydir. Sınavlarda gelirse karıştırmayın. Basit makineler kuvvetten kazanç sağlayabilir. Bu durumda yük kuvvetten büyüktür gençler. Bakın şimdi kuvvetimiz 40 Newton, yükümüz 80 Newton. Gördüğümüz gibi kuvvetten kazanç sağlıyoruz. Burada da bakalım. Kuvvetimiz 20 Newton, yükümüz 80 Newton. Demek ki burada da kuvvetten kazanç vardır. Unutmayın, kuvvetten kazanç olduğunda kuvvet küçük olacak gençler. Basit makineler yoldan da kazanç sağlayabilir. Bu durumda yük kuvvetten küçüktür arkadaşlar. Bakın kuvvetimiz 80 Newton, yükümüz 40 Newton. Bakın kuvvet büyük olduğu zaman da yoldan kazanç vardır diyeceksiniz sorularda. Unutma arkadaşlar. Basit makinelerde kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlar. İkisinden birden kazanç yoktur. Basit makine kuvvetten kazandırıyorsa aynı oranda yoldan kaybettiriyordur. Kuvvet kazancını nasıl hesaplıyoruz? Yük bölü kuvvet hesaplıyoruz gençler. Burada bakın 80 Newton'luk yükü 40 Newton'luk kuvvetle çekiyoruz arkadaşlar. Bu durumda ne olur gençler? 80 bölü 40'tan 2 kat kazancımız var demektir. Basit makine yoldan kazandırıyorsa aynı oranda kuvvetten kaybettiriyordur. Basit makinelerde işten veya enerjiden kazanç sağlamaz. Bazen tasarruf da kelimesi geliyor. Tasarruf da edilemez. Basit makineler kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlar. Bütün basit makineler için geçerli bir kuraldır. Şimdi makaralara başlayalım. Önce sabit makaraya bakacağız. Sabit bir noktaya asılan, dönerek cisimlerin hareketini kolaylaştıran makaraya sabit makara denir. Sabit makarayı nasıl anlıyoruz? Merkezine dokunuyoruz gençler. Merkezinden bir doğru çizdiğimizde eğer duvara geliyorsa bu sabit makaradır.
Sabit makaralarda kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlamaz. Bakın 100 Newton'luk yükümüzü yine 100 Newton'la çekeriz. Ya da yükü 1 metre yukarıya çekmek için ipi 1 metre asılmamız gerekir. Yani yoldan ya da kuvvetten herhangi bir kazanç yoktur. Sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Kuvvetimiz aşağı yönlüyse yükümüz yukarıya çıkar gençler. Sabit makaranın günlük hayatta birçok kullanım alanı vardır. Stor perdelerde burada bakın sabit makarayı görüyoruz. İnşaatlarda, bayrak direklerinde, gemilerde sabit makara kullanım alanı vardır. Şimdi geldik hareketli makaraya. Yükle birlikte aşağı yukarı hareket eden makaralara hareketli makara denir. Bakın burada nasıl anlayacağız? Makaranın merkezine dokunacağız ve yüke gidiyorsa bu hareketli makaradır diyeceğiz. Hareketli makara kuvvetten 2 kat kazanç sağlar. Bakın 100 Newton'luk yükü 50 Newton'la çekiyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? Kuvvet kazancını bulmak için yük bölü kuvvet demiştik arkadaşlar. Bu durumda 100 bölü 50'den 2. Gördüğünüz gibi 100 bölü 50'den 2. Her zaman 2 kat kazanç vardır. Aynı oranda yoldan kaybederiz. 1 metre yükü yukarı çıkarmak için ipi 2 metre yukarı çekmemiz gerekir gençler. Hareketli makara kuvvetin yönünü değiştiremez. Hareketli makaraların günlük hayatta kullanım alanlarına bakalım şimdi. Vinçlerde kullanılıyor. Yük taşımada kullanılıyor. İnşaatlarda kullanılabiliyor gençler. Şimdi bir etkinlik yapalım. Kuvvetin yönünü kim değiştirdi? Sabit makara değiştirdi gençler. Kuvvetin büyüklüğünü değiştirebilecek tek makara hareketli makaradır. İş kolaylığı sağlar. Tüm basit makineler iş kolaylığı sağlar. Her ikisi için de geçerli. Kuvvet kazancı sadece hareketli makarada vardır. İşten kazanç sağlamaz. Tüm basit makineler işten kazanç sağlamaz. O yüzden ikisi için de geçerlidir gençler. Devam edelim. Şimdi geldik palangalara. Sabit ve hareketli makaralardan oluşan sisteme palanga denir. Bakın burada bir sabit makara var. Bir de yüke giden hareketli makara var. Palangalar daima kuvvetten kazanç sağlar. Sebebi içinde hareketli makara olmasından kaynaklı. Bakın şimdi burada 30 Newton'luk yükü 15 ile çekiyorum. Demek ki burada kuvvetten kazanç sağladığımı görüyorum palangada. Buradaki palangada 30 Newton'luk yükü 10 Newton'la çekiyorum gençler. Demek ki burada da kazanç sağladığımı söyleyebilirim. Peki ne kadar oranda kazanıyoruz? Bunu az sonra söyleyeceğiz. Aynı oranda da yoldan kaybederiz. Bakın yükü 1 metre çekmek için ipi 2 metre çekiyorum. Yükü 1 metre yukarı çekmek için ipimi 3 metre çekiyorum. Ne kadar oranda kazanıyorsam yoldan da o oranda kaybetmek zorundayım.
Peki palangalarda kuvvet kazancını nasıl buluruz? Kuvvet kazancını birinci yol hareketli makara sayısındaki ipe bakarız. Bakın burada hareketli makaramız bu. Hareketli makaranın etrafında 1, 2 ip var gençler. Demek ki 2 kat kazanıyorum demektir. O zaman 30'un yarısı nedir? 15. Burada hareketli makaram burası. Yüke giden yer. 1, 2, 3 tane ip var gençler. O zaman 3 kat kazanıyorumdur. 30'u 3'e bölersem de 10 Newton'la bu cismi yukarıya çıkarabilirim. İkinci yol makara sayısına bakılabilir. Kuvvet yukarı yönlüyse arkadaşlar makara sayısı artı 1. Bakın burada kuvvet yukarı yönlü. Kaç makaram var? 1, 2. O zaman kuvvet yukarı yönlüyse 3. 3 kat kazanıyorum diyebilirim. Kuvvet aşağı yönlüyse makara sayısı kadar arkadaşlar. Kuvvetim aşağı yönlü 1, 2 makaram var. Kuvvetim aşağı yönlü olduğu için bunu dahil etmiyorum. 2 kat kazanıyorum diyebilirim. Yol sizin yolunuz. Hangisini tercih ederseniz. Palangaların günlük hayatımızdaki kullanım alanlarına bakalım. Gemilerde yük kaldırma sistemlerinde kullanılabilir. Vinçlerde kullanılabilir. İnşaatlarda kullanılabilir. Asansörlerde kullanılabilir palangalar. Şimdi sorularımıza bakalım. Sürtünmenin önemsenmediği düzeneklerde G yükü şekildeki gibi sırasıyla F1, F2, F3 kuvvetleriyle dengelenmiştir. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinin arasındaki ilişki hangisidir diyor gençler. Şimdi makaralarımızın çeşitlerini belirlemeliyiz. Bakın duvara gidiyor sabit makara. Duvara gidiyor sabit makara. Duvara gidiyor sabit makara. Duvara gidiyor sabit makara. Sabit makaralar yoldan ya da kuvvetten kazanç sağlamaz. O yüzden yükün ağırlığı neyse değeri. G ise F1 de G'dir. G ise F2 de G'dir. G ise F3 de G'dir. Bu durumda hepsi birbirine eşit olur gençler. Cevabımız C seçeneği olur. Devam edelim. Buna göre KL makaralarının görevleri aşağıdakilerden hangisidir? Yandaki şekle bakıyoruz. K makarası hareketli makara arkadaşlar. Makaranın çeşidini şekilden anlamalıyız. L makarası ise sabit makara. Hareketli makaralar ne yapardı arkadaşlar? Kuvvetten kazanç sağlardı. Kuvvetten kazanç sağlardı. Sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirirdi. O yüzden cevabımız B seçeneği olur.
Evet. Üçüncü sorumuza bakalım. Yandaki X, Y, Z yükleri ve makaralarla hazırlanan basit makine düzeneği dengededir diyor. Buna göre hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi birinci ifade iki sabit bir hareketli makara kullanılmıştır. Bakalım. Evet, sabit makara, sabit makara, yüke gidiyor hareketli makara. Birinci ifade doğru gençler. X ve Y'nin ağırlığı eşittir. Burada arkadaşlar her zaman hareketli makaradan soruyu çözmeye çalışmalıyız. Diyelim ki Z'nin ağırlığı 60 Newton olsun. Bakın iki ip onu çekiyor. O zaman burası 30 Newton. Burası da 30 Newton olur. İp değişmediği zaman yük de değişmez. Burası da 30 Newton olur. Çünkü sabit makarada herhangi bir değişme olmazdı. Burası da 30 Newton olur. Bu durumda Y'nin ağırlığı 30 Newton, X'in ağırlığı da 30 Newton'dur gençler. X ve Y'nin ağırlığı eşittir. Evet, X ve Y'nin ağırlığı eşittir. Bu ifade de doğrudur gençler. Z'nin ağırlığı X'in iki katıdır. Z'nin ağırlığı X'in iki katı mı? Evet, X'in iki katı. Bu da doğru gençler. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, bir başka soruya bakalım. K ve L sistemleri için verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi ikisi de palanga, dikkat edelim arkadaşlar. Her ikisinde de kuvvetten kazandırır diyor. Palangalar daima kuvvetten kazandırır. Bunu bilmesek bile bu hareketli makara, bu da hareketli makara. Hareketli makaranın olduğu yerde kuvvetten kazanç vardır. L sisteminin kuvvet kazancı daha çoktur. Şimdi bakalım L sisteminde hareketli makaranın etrafında 1, 2, 3 ip var. Demek ki 3 kat kazandırıyor. Burada hareketli makaranın etrafında 1, 2 ip var. 2 kat kazandırıyor. L sisteminin kuvvet kazancı daha çoktur. Bu da doğru gençler. Yükü aynı yüksekliğe çıkardığımızda K sisteminde daha çok iş yapılır diyor. Arkadaşlar yapılan işi aynı yüksekliğe çıkardığımız cisimlerde yapılan işler eşittir. Bu tip sorular geldiğinde sakın ola ki farklıdır diye düşünmeyin. Bir cismi aynı yüksekliğe çıkarıyorsanız farklı yollarla aynı işi yapmışsınızdır. O yüzden yanlıştır gençler. Cevabımız B seçeneği olur. Diğer sorumuza bakalım. Can eşit miktardaki tuğlayı eşit yükseklikteki balkona makarayı önce şekil 1'deki gibi, bakın şekil 1'de bağladığı şekil ne? Sabit makara. Sonra şekil 2'deki gibi çekiyor. Bakalım ne yapmış? Yüke gidiyor arkadaşlar. Hareketli makara. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şekil 1'de çektiği ipin uzunluğu daha kısadır. Sabit makaralarda arkadaşlar diyelim ki cismi buraya kadar çıkarıyoruz. Diyelim 10 metre çektik. Buradan da Can 10 metre asılmak zorunda. Hareketli makaralarda 10 metre yüksekliğe çıkarmak için Can burada arkadaşlar 20 metre ip asılmalıdır. Şekil 1'de çektiği ipin uzunluğu daha kısadır. O yüzden doğrudur. Şekil 2'de daha az kuvvet uygulanmıştır. Hareketli makaralarda kuvvet kazancı vardı. Burada 100 Newton'luk yük olursa eğer birinci şekilde Can 100 Newton'luk kuvvet uygular. İkinci şekilde 100 Newton'luk kuvvet varsa bu sefer 50 Newton'luk kuvvet uygular. Çünkü iki kat kazandırdığını unutmayın. O yüzden bu da doğrudur. Her iki şekilde de fiziksel anlamda aynı iş yapılmıştır. Yük nereye çıkıyor? Aynı balkona. Yük aynı balkona çıkıyor. O yüzden aynı iş yapılmıştır. Doğrudur gençler. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.